Merhabalar. Trikocum.com web sayfamızdaki 2015 yılı ilkbahar yaz koleksiyonu ürünlerinden toptan tunik kategorisindeki modellerimizden birisini şu an izliyorsunuz. Bu modelimiz <clears throat> geçen sene de çok sattığımız bir modeldi. Bu sene de satmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü çok sebebini bilmiyoruz ama ne hikmetse bunu kızlar alıyorlar artık. Cebini mi beğeniyorlar, ipliğini mi beğeniyorlar, şu kemerindeki ipliği, ceplerini mi, genel duruşunu mu, ama bunu alıyorlar yani. İyi satıyor. Ürün kumaşı likralı pamuk kumaştan yapılmış. Hakim yaka. Omzunda kopçası var her iki tarafta da. Kolu istenirse burası açılarak uzun kola dönüştürülebiliyor. Uzun kol olduğunda kolun ucunda normal gömleklerdeki gibi manşet yok. Zaten genelde de bu şekilde kullanıyorlar. Tesettürlü bayanlar belki uzun kol bir body ile giyebilirler ya da kolunu açarak kullanabilirler. Şu her iki tarafında şu şekilde cep var. Yani süs cebi gibi ama tabii bir şeyler koymak isteyen de koyabilir ama bu süs cebi daha ziyade. Cebin üst tarafında şöyle bir süs var gene. Her iki tarafta cep var. Cebin önünde böyle bir süs kapağı. Şu ortaya kadar gördüğünüz gibi şurada düğmesi var. 3 tane. Rengerenk yapılmış iplikten kemeri var. Boyu tunik boyunda. Yani uzun uzun tunik ve kısa tunik arası bir yerde. Arkası, bakıyorum ben sizin adınıza. Evet, arkası düz. Bir de belde, şu belde kemerden dolayı belki görmekte zorlanıyorsunuz. Özellikle arka kısmında daha belli. Lastikli, beli lastikli. Ya bu da beli sıkıp spor bir görüntü kazandırıyor. Hani ince belli bir ürün oluyor. Belki de bizim çözemediğimiz espri bu belinin ince belli, inceliği ortaya çıkartıyor olmasıdır. Çünkü spor kesimler her zaman kızlar tarafından tercih edilen bir ürün. Yani benim tespitlerim öyle söylüyor. Belki de burada göremediğimiz ince ayrıntı optik görüntüyle beraber, yani ürünün tamamının sporluğunun yanında bir de ekstra şeyi, o lastiği olması muhtemelen. Tabii ürün bir bütün olarak da güzel. Cepleriyle, işte her üstteki hem alttaki optik görüntüsüyle, kullanım alanının genişliğiyle, hem tesettürlülerin hem açıkların giyebilecek olmasıyla vesaire vesaire. Güzel bir ürün. Şu anda da fiyatı gördüğünüz gibi oldukça uygun.
Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim. Hatta birkaç seri aynı renkten birkaç seri bile alabilirsiniz. Çünkü yaz sonuna kadar bayramlar dahil satacağınız bir ürün. Bizden söylemesi. Daha sonra bunun fiyatı çıkabilir, yükselebilir. Yani artık niye yükseldi diye bize sitem etmeyin. Çünkü şu an bunun fiyatı ucuz. Yükseldiğinde normal olmuş olacak. Şu an ucuz. Demedi demeyin. Trikocum.com olarak hayırlı işler diliyorum.